Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi tezgahımı yine av sahalarımın birinde açtım. Güzel su çullukları kalkıyordu burada kışın. Karda ve yağmurda. Ördek denk getiremedim ama çok güzel anılarımız oldu. Videolarımız da mevcut, sizlerle paylaştım. Bugün ne yapacağız? Bugün MK12'mi tezgahıma aldım arkadaşlar. İkili şarjörü, beşli şarjörü ve 15'li şarjörüyle seri atışlar yapacağım arkadaşlar. Tutukluk yapıyor mu, yapmıyor mu? Bunu merak eden arkadaşlarımız var. Ben de merak ediyorum. Bu sezon MK12 avlarıma hep ikili şarjörle gittim. Hiç tutukluk yapmadı. Fakat 5'lide ve 15'lide tutukluk yapacak mı? Bugün bunu test edeceğiz. Ayrıyetten atacağımız fişekler arkadaşlar gene 22 gram, 22,5 gram, 28 gram, 30 gram ve 34 gram fişekler olacak. Karışık fişekler atacağız arkadaşlar hep birlikte. Bu karışık fişeklerde silahımızın randımanını hep birlikte test edeceğiz. Daha sonra da kurşun atışları yapacağız arkadaşlar. Evet, şu masada tezgahta görmüş olduklarınız şu anda saçmalar. Şu bölüm gördüğünüz gibi bıldırcın fişeği 12 kalibre 22 gram. Şu görmüş olduğunuz 12 kalibre 34 gram keçe tapa 6 numara. Şu gördüğünüz hafif Messon'un light gene 22,5 gram 8 numara. Şu görmüş olduğunuz bordo fişekler de 30 gram 6 numara arkadaşlar. Bunların hepsi yerli fişek. Evet. Bunları şimdi şarjörlerimize dolduralım karışık bir şekilde.
Hatta şöyle yapmak istiyorum ben önce. Şu şarjörümüzü şu düğmesinden çıkaralım. Bunu da koyalım buraya. Silahımızı dayayalım boş bir şekilde. Evet. Şu şarjörü, onlu şarjörü komple arkadaşlar, onlu şarjörümüzü ağzına kadar doldurduk. Şu fişeklerle. Şimdi ikili şarjörümüzle 22 gram ve 22,5 gram en hafiflerine bakalım çalıştıracak mı? Bunları da böyle hafif şarjörleri koydum ikili küçüğe. Aklımızda bulunsun diye. Evet. Beşlimize de ne koyalım? 34 gram 6 numara keçe tapa ve 30 gram 6 numara koyalım karışık beşlimize. Bir bundan bir 30 gram, bir 34 gram, bir 30 gram, bir 34 gram daha koyduk herhalde doluyor bu şarjörümüz. Evet. 5 tane, bu da 5 tane aldı. Evet, 2 tane, 5 tane ve 10 tane var şarjörlerimizde. Şimdi ikili şarjörümüzü silahımıza takalım. Şu şekilde takıyoruz zaten gördüğünüz gibi. Ve evet, mekanizmamız kilitli şu anda. Emniyeti açtık. Evet. Emniyeti kapattık. 22 gram ve 22,5 gram light fişeklerimiz var ağzında. Evet arkadaşlar, şurada suyun ortasında su şişesi var. Görebiliyorsunuz. Yani vurmak amaçlı değil. Oraya atacağız aynı anda. Oraya da bakarsanız 5 numara mobil şok var içerisinde. 50 namlu. Grupmanını da görmüş olursunuz aynı zamanda. 22 gram ve 22,5 gram fişeği. Nerede o? Ha, evet, şurada. Emniyeti açtık. Evet, gördüğünüz gibi. İkisini de attı. Yavaş yavaş attım. Evet, şimdi 30 gram ve 34 gram karışık Evet. Şimdi oraya seri atış yapacağım arkadaşlar. Oradaki grupmana bakın. Pardon arkadaşlar. Ağzında 1 numara şok varmış. 1 numara şokum var. O yüzden bugün kurşun atamayacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şokları da getirmemişim. 1 numara şokla kurşun atmıyoruz arkadaşlar. Tüfeğe zarar veririz çünkü. Evet. Şimdi seri atışımıza başlayalım. Gördüğünüz gibi suları hiçbiri takılmadı arkadaşlar. 30 gram ve 34 gram. Gayet seri bir şekilde attık. Şimdi onlu şarjörümüz full dolu. Bunu da seri bir şekilde atacağım arkadaşlar. Maksat hedef vurma değil. Evet. Verelim ağzına. Az dipçiğimizin ayarını da güzel yapalım. Arkadaşlar şurada ikinci sopanın orada köpük var. Beyaz köpük var suyun üstünde. Görebiliyorsanız. Buna doğru atacağım şu anda. Yaklaşık mesafesi 15 metre civarı. Yani görebilmeniz açısından saçmaları da 10 tane inşallah tutukluk yapmadan atabiliriz. Evet. Evet. İkinci de dikti. Bizde her şey orijinal arkadaşlar ve objektif. Gördüğünüz gibi 30 gram 6 numarayı seri atmaya çalıştığım zaman ikinci de dikti. Bakın. Boş kovanı aldım ve evet. Tekrar başlayalım atmaya. Kaldığımız yerden atacak mı bakalım. Bu arada köpüğümüz şuraya gitti. Şurada gördüğünüz gibi bakın rüzgardan gidiyor. Evet arkadaşlar, bir tanesini dikti. Geri kalan hepsini attı. Tahmin ediyorum hani iki sebebi olabilir dikmesinin. Bir, fişek bozuk olmuş olabilir. İki, biraz seri atmak istedim. Seri atışta şarjör ve mekanizma ayarı birbiriyle uyumsuz çalışmış olabilir. Daha boşu atmadan şarjör alttan yeniyi verdi tahmin ediyorum ki. O zamanlama hatasından dolayı sıkışmış olabilir. İki sebebi olabilir. Evet. Şimdi Silahımızı kapatalım. Ve şu şarjörümüzü de çıkaralım ağzından. Evet. Şimdi kurşun atışını ne yapacağız? Buraya kadar geldik. Kurşun atışı yapmadan olmaz arkadaşlar. O yüzden misket kurşun atacağım. Tek misket. Bir numara şok var ağzında. Hani onu bile atmamam lazım ama sizler için onu atacağım. Çünkü misket şok bildiğiniz gibi bildiğiniz kurşun çıkarken zaten sıcaktan namlunun ağzında hafiften uzamaya başlıyor. Namlunun ağzının şeklini alıyor. O yüzden namluya zarar vereceğini sanmıyorum. Evet. Bu arada arabadan kurşunlarımı da alayım. Evet. Gördüğünüz şu kurşunları atacağım arkadaşlar. Zuber'in. Bu sene domuz avında arkadaşlar takozu kaldırmışlar diye duydum. Umarım aslı vardır. Çünkü önceki senelerde 2+1 normal uçar avları gibi, kaçar avları gibi domuza da müsaade ediyorlardı. Daha fazlasına müsaade etmiyorlardı. Fakat yaralanan, can güvenliği tehlikeye giren arkadaşlar oldu domuz saldırılarından dolayı. Dördüncü bir fişek olmamasından dolayı, beşinci bir fişek, belinde tabancası olanlar kendini kurtardı ama olmayanlardan yaralananlar oldu. O yüzden bu sene domuz avında MAK kararlarına göre takoz kalkmış arkadaşlar. Biz de domuz avına gidecek olursak inşallah beşli şarjörümüzle görmüş olduğunuz kurşunlarımızla, tabii ki ben domuz avında daha farklı kurşunlar atmayı düşünüyorum gidersem eğer. Bunlardan ziyade bunlar da gayet isabetli giden, delici özelliği olan kurşunlar. Fakat parçalayıcı özelliği olan kurşunlar da atmak istiyorum. Avrupa marka. O yüzden evet. Şimdi kurşunlarımızı koyalım. Neymiş? Zuber'in Palla 36 gram kurşunu. Ağır kurşunlar arkadaşlar. 36 gram. Arkadaşlar karşıdaki şey beyaz köpük karşıya gitti. Görebiliyor musunuz? Karşıdaki beyaz köpüğü atacağım şimdi. Buradan beri. Bakalım ve üstünde bir numara maalesef şeyim takılı.
Takılı. Aslında şoku çıkarıp da o şekilde mi atsam ama şoku çıkaracak anahtarım da yok. Deneyim, o şekilde atayım. Şu ağzındakini de alalım. Evet. Çünkü en azından şoksuz atalım. Nasıl çıkaracağız arkadaşlar? Şok anahtarınız yoksa ve şokunuz normal bir şeyse şu görmüş olduğunuz 1 liralar bunları sökebiliyor. Bak. Evet, zaten biraz açtıktan sonra bakın arkadaşlar, 1 numara şok. Bununla kurşun atılmaz kesinlikle. Bunu çıkardım. Sonra takacağım tekrar attıktan sonra. Evet, şimdi şu çıkarmış olduğumuz kurşunu da yerine koyalım. Şöyle yapacağım. Evet. Normalde 5+1 yapabilirsiniz. 5 tane şarjöre bir tane ağzına ya da 10 tane şarjöre bir tane ağzına 10+1 ya da 2+1. Evet. Nerede beyaz şeyimiz? Evet, şurada duruyor. Şimdi rahat rahat atalım. Masadan destekle atmıyorum. Ayakta atacağım. Domuza atarmış gibi. Parçalarını atıyorum. Atmıyorum parçasını. Şurada bir tane parlak şu su şişesi var. Onu atacağım. Evet arkadaşlar. Tek kurşun atışlarımız çok zevkli bu silahla. Hem fazla tepmiyor ağır olmasından dolayı, hem de isabetli atıyor. Sadece Ayarını iyi yapmanız gerekiyor. Arpacıkta ve gezde ayarları var. Bu ayarlarım tabii benim şu anda uçar avına göre yapılmış durumda. O yüzden hani atarken istediğim oranda atamadım. Uçar avına göre attım. Yani yapılmış ayarlarla attım. Şöyle kapatalım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi onlu şarjörde bir sefer tutukluk yaptı. Normal sayılabilecek yani, yapmasa iyiydi tabii. Dediğim gibi iki tane sebepten bir tanesinden dolayı tutukluk yapmıştır muhtemelen. Sizlerin de yorumlarında zaten belirtirsiniz siz de görüşlerinizi. Evet, bugün MK12'mizin ikili, beşli ve onlu şarjörleriyle her türlü gramajda fişeklerimizi attık. Atışlarımızı yaptık. Hatta şuradaki fişeklerimiz ağlamasın. Bunları da sizler için ekstradan şimdi atacağım. Ondan sonra da kapanışı yapacağız arkadaşlar. Onlu şarjörümle. Ben de içim rahat etmedi. Niye tutukluk yaptı diye. Onlu şarjörümüze bunları tekrardan karışık bir şekilde yerleştirelim hemen hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Bu da keleş gibi oldu mübarek. <laughs> Evet. Bismillah diyelim. Evet arkadaşlar. Yumuşak bir şekilde yavaş yavaş atacağım. Koltuk altımdan atacağım. Ama koltuk altımdan atmayayım. Normal atacağım omuzdan. Onunu atacak mı bakalım. Normal atacağım. Yani çok acele ettim bilmem ne oldu falan filan işi olmasın. Yavaş yavaş hatta şu çomağı dibine doğru atıyorum arkadaşlar. Şunu da kaldırayım. 6 7 8 9 10. Demek ki yavaş yavaş attığımız zaman usturuplu arkadaşlar atıyor. Karışık koydum gördüğünüz gibi. Hızlı atacağım. Bakacağım. Hızlı da şeyini takabiliriz. Normal şokunu, kurşunumuzu attık çünkü. Daha fazla Evet. Şimdi seri atış yapacağım arkadaşlar. Tek tek attım. Karışık koyuyorum gene. 2, 10 tane koydum. Arkadaşlar şu şekilde atacağım. Seri bir şekilde. Evet. Evet. Kaçıncıda takıldı bilmiyorum. En son bir boşluk verdim. Beni geri itti. Şey yapamadım ama en sonuncuda evet. Vurmadı maalesef. Çok güzel gidiyorduk ama benim hatam oldu biraz da. Evet. Ben bunu tekrar deneyeceğim arkadaşlar. Hoşuma da gitti, gitmedi değil. Seri atış. <laughs> O kadar da destek aldım. Beni geri bir şey yapmasın diye. Fakat maalesef olsun görüntü olsun diye değil. Hem avda kullanıyoruz hem hobi amaçlı atışlarda kullanıyoruz. O yüzden bizim testlerimiz biraz daha farklı olabilir. Evet. Şimdi yok arkadaşlar. Ayakta atmasını sevmiyor silah. Onu anladım. Bunu anladım. İğneyi kurmuyor. Ben anlamadım. Niye iğneyi kurmadı? Onu anlayamadım. Ha. Yani iğneyi basmadı bir daha şeye. Dursun. Kalandan devam edelim. Fazla zorlamanın şeyi yok. Koltuk altı atacağım bununla da. Evet. Koltuk altı atıyorum. Evet, koltuk altında gördüğünüz gibi. Bu light fişekle dikti.
Evet, kurmadı çünkü. Arkadaşlar zor. Yani şarjörlü silahı kullanmak normal av silahını kullanmak kadar basit değil. Yani işin özü bu. Şu ikisini de atayım şimdi içinde kalanı. Evet. Bakın bunu da dik. Bakın bunu da dik. Mübarek. Niye atmıyorsun? He? Niye atmıyor? Ben onu anlamadım. Bakın görüyor musunuz? Şimdi şarjörü çıkaracağım. Bakın şarjörün içinde de var. Evet. Benim en sevmediğim işlerden bir tanesi arkadaşlar. Avda silahın dikmesi. Ha, hata bizde tabii, yani silahta hata yok. 24-22 gram atıyorum. Normalde gazlı silah çalışması lazım. Ama bir de koltuk altı atıyorum. Şu görmüş olduğunuz gibi. Yani koltuk altı attığım zaman silaha da çok bahane bulamıyorum. Şimdi o yüzden silaha çok bahane bulamıyorum dediğim için beşli şarjörle adam gibi omuzdan atışlarımızı yapıp mermilerimizi bitireceğiz ve ondan sonra da yorumlarımızı yaparız arkadaşlar hep birlikte. Evet. Hep birlikte yorumlarız. 5, 4 oldu. Bir tane de ağzına vereceğim şimdi. 6 tane atacağım. Evet, ağzımda. Şuradan kapattım. Şarjörümde de 5 tane var. 6 tane atacağım. Evet. Seri bir şekilde atıyorum omuzda. Bakalım seri bir şekilde atılıyor mu? Ona bakacağım. Maalesef. Maalesef. Beretta'mı daha önceki bölümde izlediniz arkadaşlar. Bu fişeklerle çok sıkıntısız bir şekilde çalışmıştı.
Ya temizlik icap ediyor. İşin doğrusu silaha güvendiğim için temizlemeden geldim. Yani bunu da söyleyeyim madem. Nasılsa bizi yarı yolda bırakmaz diye. Yani av sezonunda kullandım. Şimdi arabadan diğer silahımı çıkarıp <laughs> atıp da öyle yapacağım arkadaşlar. Bu bölümü burada bitiriyorum. Bundan sonraki bölümde Vursam Model 2000 silahımızın fişek atışlarını test edeceğim. Aynı mekanda, aynı şekilde. Onun atışlarını görelim bakalım bir de. Evet. Gerçekten bahar geldi. Çok güzel bir hava var. Tabii arkadaşlar burada hem video çekiyoruz hem birlikte eğleniyoruz. Sohbet havası içerisinde. Biz de inan ki sizler için video çekerken zevk alıyoruz gayet. Hoşumuza gidiyor. Doğada olmak zaten ayrı bir güzellik. Evet, inşallah bu bahar, bu yaz sıkça buralara geleceğiz, gideceğiz. UTV'mizle, arabalarımızla. Gezi, keşif, balık yakalamak amaçlı buralardayız arkadaşlar. Takipte kalın, bir yere ayrılmayın. Videolarımızı izliyorsanız beğenip abone olarak bizlere destek vermiş olursunuz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.